Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam, organ sarkmasının cinselliğe etkisi var mıdır?
Bu soru için size çok teşekkür ederim. Çünkü genellikle eşler, yani erkek eşler eşlerini bu konuda bize ısrarla getirmektedir. Çünkü organ sarkması nedeniyle e, hem doğuma bağlı vajende de bir genişleme olduğu için mutlu bir cinsellik insanlar yaşamayabilirler. Kesinlikle cinsellikte ciddi hem psikolojik hem de organik olarak sıkıntı yaratır. Bu gibi kişilerin mutlaka bu hastalıktan, bu o, anatomik bozukluktan kurtulmaları gerekir. Şimdi efendim bir de organ sarkması ile birlikte özellikle vajinal normal yolla doğumda kadınların epizo dediğimiz çocuğun çıkması esnasında küçük bir kesi yapıldığı için bu gibi hastalarda vajenin çıkışında da bir genişleme olmaktadır. Ve bu gibi hastalar cinsellikte doyuma ulaşamadıkları için bize geldiklerinde bu organ sarkmasıyla biz ameliyat ettiğimizde vajende de bir daraltma yaparak özellikle erkekler için daha ve partnerler için daha mutlu bir cinselliği sağlamaya çalışmaktayız.